Gaziantep'ten herkese merhaba. Hanım Usta'nın mutfağına, evine hoş geldiniz. Bugün yine yalnız değilim.
Merhabalar hanım ustacığım. Bugün bizlere neler yapıyorsun?
Bugün size Antep peyniriyle börek yapacağım.
Yani bugün bizlere yine bir Antep tarifiyle buluşturuyorsun.
Evet, bu Antep peyniri.
Hı hı.
Antep peyniriyle iki çeşit börek yapacağız. Hem evet, şekerli ve tuzlusu.
Hem de iki çeşit börek yapıyoruz. Çok merak ediyorum şimdiden. Dilersen malzemelerimizi alalım o zaman.
Öncelikle hamurumuzu evde yoğuracağız.
Buyurun. Oo, peki efendim.
Unumuz 5 su bardağı unumuz, 250 miligram ılık suyumuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı maya.
Tabii.
Bu hamurumuzu yoğurmak için malzememiz.
Evet. Tamam. Bu iki malzeme suyla buluşuyor.
Evet, evet.
Doğru mudur? Tamam.
Artı yarım kilo Antep peynirimiz.
Tamam.
Rendeledim bunu, ikiye böleceğiz.
Bunu ikiye bölüyorum.
Yarısına şeker, Antep fıstığı ve bir adet yumurta karıştıracağım.
Yani şekerli tarif burada buluşuyor.
Evet.
Tamam.
Yarısına da maydanoz, yeşil soğan, pul biber ve tuz ilave edeceğim. Bir de öyle bir karışım hazırlayacağım.
Tamam efendim. Yani şu üç malzememiz tuzluya, diğer malzemelerimiz de şekerliye.
Evet. Yine diyorum, bu bizde Antep'te taş fırınlarda yapılıp gelir ama ben size evde nasıl yapacağınızı, evde yapımını göstereceğim.
Hı hı. Ev kolaylığı. Muhteşemsin.
Öncelikle hamurumuzu yoğuruyoruz.
Hı hı.
Ilık suyumuzun içine bir tatlı kaşığı kuru maya,
Evet, ılık olması çok önemli değil mi?
evet, ılık olması lazım. Bir tatlı kaşığı şeker ve 1 çay kaşığı tuz.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Öncelikle bunu güzelce ılık suda eritiyoruz. Mayanın iyice çözülmesi lazım içinde.
Tamam.
Eğer vaktiniz varsa 5 dakikada bekletebilirsiniz.
Peki bunu da not edelim o zaman.
Evet. Gördüğünüz gibi suyu, şekeri, tuzu, mayayı iyice erittim.
Hı hı.
Kontrollü olarak 5 bardak unumuz var. Alıyorum. Önce bir kaşıkla yedirelim. Sonra elimizden yoğurmaya devam edeceğiz. Ellerimiz yıkandı, temiz.
Bu onu yavaş yavaş mı katıyorsun?
Evet, birden katılmaz. Çünkü kalanıyla da hamurumuzu açacağız. Yine lazım bize.
Tamam. Yani dibinde bıraktığın kadarını da bize gösterirsin o zaman Hanım Usta.
Tabii. Evet, şimdi elimizden yoğurmaya devam ediyoruz.
Şu kadar bir bıraktın mı?
Yok.
Daha ekleyeceksin.
Ama ihtiyaç duyarsak ekleriz. Yoksa eklemeyiz.
Tamam. Şu an elimizin lezzeti mi konuşuyor?
Evet, birazcık daha alacağım. Çünkü biraz daha ister.
Tamam.
Nerede anlıyorsun?
Ele yapışmayınca hamurun olduğunu anlıyoruz.
Tamam. Bence oldu gibi mi?
Biraz ama yoğrulması lazım.
Tamam.
Hamurumuz, unumuz daha başka almamıza gerek yok ama
Tamam. Şu kadar bir unumuz kaldı mı şimdi?
evet, onunla da oklavadan açarken kullanırız onu da.
Tamam efendim. O aşamaları da göstereceğiz tabii ki.
Evet.
Önce hamurumuz iyice bir yoğrulsun. Oo hanım usta şov yapıyorsun.
Evet, hamurumuz hazır.
Hı hı.
Ağzını kapatıyoruz.
Aa, bu güzel bir detay şu an.
Evet. Evet, bir 15 dakika hamurumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz.
Peki efendim.
Biz de iç harcımızı hazırlayalım o esnada.
Peki efendim.
Malzemelerimi doğramaya geçtim. Önce maydanozumu doğruyorum.
Hı hı. Evet.
Sonra da yeşil soğanımı yine ince ince doğruyorum.
Burada da yine ince ince mi doğruyorum?
Evet.
Hemen bir görelim nasıl doğradığını. Gördüğünüz gibi efendim. Küçük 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 küçük. Ve sendeyiz.
Şimdi iç malzemelerimizi hazırlayacağız.
Hı hı.
Önce peynirimizi ikiye bölüyoruz bakın. Yarım kilo peynirimizdi.
Evet efendim. Hı hı.
250 gram 250 gram böldük.
Böldük. Yani ortadan ikiye böldük diyebiliriz.
Evet.
Önce şekerli mi yapacaksın hanım usta?
Evet.
Tamam.
Bunun içine bir tane yumurta kırıyoruz.
Buyurunuz.
Bir yemek kaşığı fıstık.
Hı hı.
O da yarım su bardağı şeker.
Yarım su bardağı da şekerimiz var. Çok güzel.
Evet. Antep peyniriyle şekerli börek.
Gerçekten tuzla şekerin buluştuğu bir lezzet ki ben peynirde tuz yok mu?
Tuz yok ama bu peynirde tuz yok. Tuzsuz. Hayır, tuz yok. Bu tuzsuz Antep peyniri.
Yani yerken o tadı almayacak mıyım?
Hayır, bu şekerli.
Hmm.
Tuzsuz Antep peyniri.
Tamam. Tamam, şimdi oldu. Şöyle iyice harç birbiri içine girecek.
Evet. Şekerli böreğimizin iç malzemesi hazır.
Hazır. Tamam.
Bunu kenara alıyorum.
Tamam efendim.
Şimdi de tuzlu olanı karıştırıyoruz.
Tabii.
Yeşil soğanını, maydanozunu ilave ediyorum.
Kalan peynirimizi, değil mi?
Evet, 250 gram kalan peynirimiz.
Hı hı.
Bakın buna tuz ilave ediyorum.
Bunda şeker yok, tuz var.
Bir çay kaşığı tuz.
Hı hı. Buna tuz katmış mıydık?
Hayır kız, onda şeker, o şekerli.
Tamam. <laughs> Tamam.
3 çay kaşığı da.
Hanım ustanın bana sabrı giderek azalıyor.
Ve bunu da güzelce karıştırıyoruz.
Tamam.
Ve
Yani birinin fıstığı, birinin de pul biberi.
birinin pul biberi.
Vay vay vay.
Evet. Evet.
Tamam efendim. Harçlarımız hamurlar için hazır.
Hazır. Evet.
Hı?
Şimdi hamurumuzu keseceğiz.
Evet. Evet.
Mandalina büyüklüklerinde yumaklar yapıp koyacağız.
Hı hı. Tamam.
Hamurumu yumaklamaya başlamadan önce fırınımı yaktım.
Hı hı.
Fırının sıcak olması lazım. Sıcak fırına girip çıkması lazım.
Sıcak, tamam. Ne kadar bir sıcaklıkta şu an?
250 derecede iyice ısınacak fırın.
Tamam. Hep o sıcaklıkta mı kalıyor?
Evet, o sıcaklıkta kalsın.
Tamam. Tamam o zaman.
Ve hamurumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz kabardı.
Hı hı.
Altını hafif unluyorum.
Evet.
Ve hamurumuzu çıkarıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi
Ne kadar büyüklükte?
mandalina falan. Mandalina büyüklüğünde.
İki parmak mı? İki parmak gibi sanki.
Evet, daha şöyle iki parmağınızla ölçün.
Evet evet. Tamam.
Bezeleri ayırıyoruz.
Tamam. Şöyle minik minik hamurlarımız var.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bezelerimizi yuvarlıyoruz.
Buraya da güzelce ununu serpelemiştin, değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi ufak bir sorum var. Tut ki Antep peyniri bulamadık. Yani yurt dışında genellikle biliyorsun olmuyor ki yurt dışından izleyenlerimiz de var.
Evet.
Ne yapsınlar? Ezine peyniri ya da başka ne bileyim.
Şekerli yapmak istiyorlarsa tuzsuz peynir bulmaları şart.
Hı hı.
Herhangi bir tuzsuz peynir ama beyaz peynir gibi değil, eriyecek yağlı bir peynir olması gerekiyor.
Hmm, anladım.
Ama tuzlu, yani biberden hazırladığımız harcı isteyen kaşarla da yapabilir.
Anladım efendim. Tamam. Tamam. Bunu da izleyenlerimiz not alsın.
Evet.
Bu şekilde.
5 dakika hamuru yoğurduktan sonra beklettiğimiz gibi böyle bezelerimizi de üstünü kapatıyoruz.
Hı hı.
Bir 5 dakikada böyle bekletiyoruz.
Bir 5 dakikada böyle mi? Tamam efendim. Bu iyice kabarmasını mı sağlayacak?
Dinlenecek. Hamur bir 5 dakika, en az bir 5 dakika dinlendirmemiz gerekiyor hamurumuzu.
Dinlenecek. Tamam efendim, anlaştık.
Hamurlarımız dinlendi.
Evet.
Şimdi açma aşamasına geldik.
Hı hı.
Önce altına hafif bir un serpiyoruz ki açtığımı burada dinlendireceğim.
Hı hı. Tamam.
Çok açıp da büyütmüyorum gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Elimizle uzatacağız. Evet, böyle uzunlamasına bir hamur.
Lahmacun hamuru gibi oldu.
Hamurumuz öyle ya. Şimdi
Boyutu ne çok uzun ne çok küçük.
evet. Hepsini böyle açıyoruz.
Tamam. Hı hı. Bir kere daha bir görelim nasıl açtığını.
Aldık, köşeye koyduk efendim.
Hamurlarımızı açtık.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi fırınımızın ızgarasının üzerine de bir yağlı kağıt açtım.
Tamam, yağlı kağıt önemli.
Şimdi evet.
Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi harcımızdan
Ne kadar alıyorsun? Birer kaşık mı?
birer yemek kaşığı.
Tamam, birer yemek kaşığı. Allah, işin en şey kısmı ya.
Evet.
Şov kısmı. Evet. Ay, insanın bunu böyle yiyesi geldi. Şu an bunu böyle yiyesim geldi hanım. <laughs>
Yiyebilirsin.
O kadar güzel görünüyor ki fıstıklar, Allah'ım yarabbim.
Evet. Kenarından şu şekil kapatıyoruz.
Buyurun. Ay, şeklinin güzelliği. Şu an pür dikkatle seni izliyorum desem.
Evet.
Ay nasıl tatlı oldu ya. Hayatımda ilk defa böyle bir börek görüyorum, biliyor musun?
Ve alıyoruz.
Hı hı.
Izgaramızı yakına getiriyorum. Çünkü hemen
Görelim efendim, buyurunuz.
şu şekil alıyoruz ve ızgaramızın üzerine koyuyoruz.
Hı hı. Oh, muazzam.
Evet.
Tamamdır. Bu şekilde kenarlarından tutturduk efendim. Bir tane daha görelim efendim.
Gördüğünüz gibi kaşıkla yayıyoruz iyice.
Bir kaşığımızdan aldık. Hı hı.
Uçları, kenarları boş kalmasın.
Tamam.
Ve şu şekil katlıyoruz.
Hı hı. Kenarlarından minik minik içe doğru katladı hanım usta.
Evet.
Ucunu da kıvırttık. Ay bu nasıl tatlış bir şey ya böyle. Ay çok
Gördüğünüz gibi yine
hop, bu da geldi diğerinin yanına. Biz bu şekilde bir böreklerimizi bir yapalım bakalım.
ızgaranın üzerine yağlı kağıdımızı serdik ve böreklerimiz hazır.
Hı hı. Evet efendim, böreklerimizin son böyle bir göstereyim.
Pişmeye gidiyor. Evet.
Buyurunuz, fırınımıza gidelim.
250 derecede iyice ısındı fırınımız.
Hı hı.
Altı gelecek şekilde yettiğimiz fırınımıza kapağı açmadan bir 5 dakika bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kapağı açıp bakıyoruz. Bir 5 dakika sonra hafif kızarmışsa çıkarıyoruz. Çünkü kurumaması lazım.
Yani totalde kaç dakika diyorsun?
7-8 dakikada pişer.
Tamam, tamam.
Ama önce kapağı açma 5 dakika kapak hiç açılmayacak.
Bir 5 dakika hiç açılmayacak. Tamam, sonra bir kontrol, sonra tekrar bakacağız.
Evet. Evet.
Tamam.
Şimdi acılımızı hamurumuza koyuyoruz. Bunun şekli farklı biraz.
Şekerliği fırına verdin.
Şekerli fırında.
O arada hazırladığın hamurlarına tuzlular geliyor.
Şimdi de tuzlularımız. Tuzlu biberli olanı koyuyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Kendi göz kararı koydun galiba malzemeleri, değil mi?
Evet. İkişer yemek kaşığı gibi düşünün.
İkişer yemek kaşığı, tamam.
Peki efendim. Bu nasıl kapanıyormuş bir izleyelim.
Şimdi bunu bu şekil kapatıyoruz.
Bu niye diğeri gibi kapanmadı hanım usta?
O karnıyarık açık derler. Bu da
Ay şunun tatlılığına ya.
açılmaması için iyice kapatmanız lazım.
Tamam.
Ve şöyle yok, böyle sade böyle açıyoruz kendisini.
Buna böyle üzerine yumurta falan var mı? Ay çok tatlı ya.
Yine iyice kapatıyoruz.
Hı hı. Bir son bir kere daha nasıl açtığını bir görelim.
Şöyle.
İki ucundan tuttun, uzattın. Tamam.
Buyurun.
Çok iyi. Bunları da böyle bir şeklini versin hanım ustacığım.
Evet. 8 dakikadır fırında.
Oo.
5. dakikasında kontrol ettim. Şimdi de çıkarıyorum.
Hı hı. Bir görelim hanım ustacığım.
Evet, buyurun.
Evet efendim. Fırınımızdan çıkardık.
Çıktı. Evet.
Tadıma hazır yani şu an.
Evet, şekerleri aldım.
Hı hı.
Şimdi de pul biberli olan tuzlu yerleştiriyoruz.
Tuzlularımızı yerleştiriyoruz efendim. Tamam.
Fırınımız hala sıcak.
Hı hı.
Fırına yolluyorum.
Fırını kapatmadın.
Hayır, fırınımızı kapatmadık.
Tamam, yine 250 derecede fırınımızda ikinci böreğimiz geliyor efendim.
Evet.
İkinci çeşit böreğimiz.
Geliyor.
Peki. Evet hanım ustacığım.
Şimdi aynı şekil yine tabana gelecek şekilde sıcak fırınımıza yetiyoruz.
Hı hı. Tabanla geliyor efendim.
Evet.
Ne yaptık hanım usta?
Gördüğünüz gibi bir 5 dakikadır fırında.
Evet.
Böyle alt üst çeviriyoruz.
Hı hı. Diğer şekerde çevirmeye gerek kalmamış.
Hayır, o çevrilmez. Bu çevrilir. Bir 5 dakikada böyle pişecek.
Tamam.
Ondan sonra evet alt üste getireceğiz.
Altı üstüne getirdik. Bir de öyle pişiriyoruz. Totalde bir 10 dakika.
10 dakikada tamam.
Tamam. Tamam efendim.
Zerzevatlı böreklerimiz de pişti. Onları da fırından aldık ve servis tabağına çekiyorum.
Evet. Ay. Hanım usta ya. Sen ne maharetli kadınmışsın be.
Evet.
Maşallah. Evet hanım ustam öyle bir masa yaptı ki şu an. Şunların güzelliklerine bakar mısın? Burada şekerliler efendim. Burada da tuzlumuz gerçekten muhteşem görünüyor. Buyurun efendim.
Antep peyniriyle yaptığımız böreklerimiz hazır.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz bir tadına bakalım.
Hemen bakalım efendim. Şöyle bir elinin lezzetini bize bir özet versen hanım ustacığım.
Esası da bıçaktan kesilmez. Ha, şöyle elden koparılır.
Heh. Bir ucuyla bir tadına bak.
Ha, şöyle de.
Şekeri nasıl olmuş? Hamurun nasıl olmuş?
Hamuru çok güzel.
Hı hı. Çıtır çıtır, aynen aldım o sesi.
Çıtır çıtır. Evet. Şekeri de bana göre çok iyi.
Hı hı. Tamam.
Antep peyniriyle yapılmış bu böreğin herkesin tadına bakmasını arzu ederim.
Hemen bir de dilersen tuzunu bir hı hı, bir içini bir görelim.
Yine kesmiyoruz. Yine böyle bölünür. Bakın içinin.
Ay, peynirimiz de aktı.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Dumanı üstünde.
Evet.
Tamam efendim. Bu da bu şekilde.
Bu da biberlimiz. Evet.
İyice maydanozları, harcı da güzelce içinde pişmiş.
Evet.
Hamuru da gayet güzel pişmiş efendim. Şöyle son bir kez daha gösterelim. Gerçekten ellerine kollarına sağlık.
Gaziantep'te taş fırınlarda yapılan peynir böreğimizi evdeki fırınımızda yapmayı göstermeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eğer ki böreğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı isterim.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarifimizin bugünlük sonuna geldik.
Evet efendim.
Eğer başka tarifler isterseniz bize yazın. Başka tariflerden görüşmek üzere.
Hı hı. Görüşürüz efendim.